Evet, artık F1 23 kariyer modunda birinci sezonun finaline gelmiş bulunuyoruz. Williams kariyerinde bugün son yarışla beraber Abu Dhabi Grand Prix'sinde 2023 sezonuna noktayı koyacağız. Gelecek sene gerçekten beklemediğiniz tarzda değişiklikler olacak. Daha önce görmediğiniz olaylar. O nedenle abone olup videoyu beğenirseniz bu gelişmeleri kaçırmazsınız. İkinci sezonda şampiyonluk için de yarışacağımız kesin gibi diyebiliriz açıkçası bu sezonki hızımızı düşündüğümüzde. O yüzden abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Birinci sezon gerçekten güzeldi. Ona yakışır bir final yapalım beğeni sayısıyla beraber. Ve bu arada sezon daha bitmeden Lewis Hamilton takımdan ayrıldı. İlginç bir biçimde Lando Norris Mercedes'e geçiş yaptı. Valtteri Bottas McLaren'de, Fernando Alonso çok alakasız bir şekilde Alfa Romeo'da, Alex Albon Aston Martin'e geçti ve Logan Sargeant ne yazık ki takım arkadaşımız oldu. İyi bir takım arkadaşımız gelecek senede olmayacak görünen o. Şu aşamada gerçekten ilginç bir durum söz konusu. Hamilton daha sezon bitmeden Mercedes'ten ayrıldı. Gerçek hayatta olsa çok büyük bir şok etkisi oluşturur ama oyunda böyle bir durum söz konusu. Bu arada F1 23'e gelen son güncelleme ile beraber şöyle bir durum oluştu. Benim tüm ayarlarım sıfırlanmış. O yüzden burada tuhaf bir anıma denk geldi. Aslında boşluğuma denk geldi diyebiliriz. Direksiyon ayarlarını ayarlayamadım bir türlü. Eski ayarları denk getirdiğimde de sıralama turları çoktan bitmişti. O yüzden böyle bir durum yaşandı. Sonuncu bitiriyoruz sıralama turlarındaki, yani sezondaki son sıralama seansını. Tüm motor parçalarını değiştirip tam gaz zorlamaya çalışacağım. Bugünkü yarışımızda böyle bir durumla karşılaştık ne yazık ki.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Tüm motor parçalarını değiştiriyoruz. En azından artık şampiyonluk yolunda vesaire zaten hiçbir şey yok.
Lando Norris put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
Keyifli bir yarış olacaktır. Mercedesler ilk çizgiyi kapatmış vaziyette.
And starting next to them is George Russell.
Lando Norris binde 2 ile Russell'ı geride bırakmış Mercedes tarafında.
Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Sainz, Perez, Bottas, Gasly, Ocon, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Leclerc, Magnussen, Stroll, Albon, Zhou, Hülkenberg, Tsunoda, Sargeant, De Vries.
Verstappen 3. sırada, 4. sırada Carlos Sainz, 5. sırada Sergio Perez, 6 Bottas, 7 Pierre Gasly, 8 Ocon ve 9. sırada Oscar Piastri ve 10. sırada Fernando Alonso. Alfa Romeo tercihi gerçekten akıllara çok soru işareti getiriyor. Neden böyle bir tercih yaptı diye.
Now it's almost time for light
Alonso'nun ilginç bir tercihi oldu. Kariyerinde genellikle yanlış seçimler yaptı.
in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Gerçi Aston Martin seçimi için de öyle demiştik ama çok daha iyi bir konum oldu onun adına. Evet, Williams'la beraber bu sezondaki son formasyon turundayız. Puan alabiliriz ama ne kadar ileriye gidebiliriz onu bilmiyorum.
Evet, tam 22 sıra grid cezası almışız. Formula 1 2023 sezonunda Williams'la beraber sezon finalindeki yarışa start veriyoruz. Sezondaki son yarışımız. Güzel bir başlangıç yaptık ve birinci viraja doğru gidiyoruz. Sağ tarafta takım arkadaşımız Logan Sargeant var. Alex Albon artık Aston Martin'de ve hemen önümüzde Hülkenberg'le mücadele içerisinde. Bir an önce olabildiğince araç geçmemiz gerekiyor. Birinci sektör sonunda Albon'a karşı içeriden dalıyoruz ve Stroll önümüzde. Alex Albon'u geçebilecek miyiz bakalım. Ve Albon'u geride bırakacağız derken karşı atak görüyoruz. Kendisi yarış çizgisinde ve Stroll'den hava koridoru desteği alıyor. Bakalım burada önde kalabilecek miyiz Williams'la beraber ve Albon'u geçiyoruz ve bu arada Stroll çok yavaş kaldı. Ona da bir atak yapıyoruz. Zaten sert lastiklerle yarışa başlamış.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Çok da mantıklı bir seçim değil. Alonso önümüzde. Gerçekten çok tuhaf bir grid var karşımızda. Keşke bu değişiklikler gelecek sene olsaydı. Çünkü bu aşamada çok manasız ve saçma görünüyor. Hani sezon bitmeden Hamilton niye emekli oldu? O da tuhaf açıkçası ve bu arada az önce körbe doğru taştık. Herhangi bir hasar yok neyse ki. Alfa Romeo'yu zorlamaya devam edeceğiz. Alonso'ya karşı baskı kurup en uygun fırsatta geçeceğiz. Alfa Romeo'ya karşı düzlük hızımız çok daha iyi bir konumdadır. Genellikle o açıdan zorlanma durumu yaşanmayacaktır. Önceki bölüm Las Vegas'ta podyuma çıkmıştık ve çok muhteşem bir yarıştı. İkinci sırada bitirdik. Sergio Perez yarışı kazandı. Galibiyet hızımız yoktu ama yarış zevki açısından, podyumu alabilmemiz açısından çok keyifli bir yarıştı. Alonso'yu saf, gerçek hızımızla geçmek zorundayız. DRS henüz açılmadı. Yaklaşıp geçeriz diye düşünüyorum açıkçası. 0.3 saniyelik bir fark var. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Fernando Alonso içeriye doğru kapandı. Dış taraftan geleceğiz. Alonso bu arada geçilecek derken ön bölümde sarı bayraklar var. Bakalım bir güvenlik aracı gelir mi? Gelirse muhteşem olur.
Yellow flag.
Ön bölümde ve Lando Norris daha Mercedes'teki ikinci turunu tamamlayamadan yarışa veda ediyor.
Green flag.
Sert lastiklerle start almış kendisi. Polden başlamıştı. Kötü bir başlangıç oldu Mercedes kariyerine. Gelecek sene Mercedes tarafında bakalım ne gibi durumlar göreceğiz Russell'la arasında. Hamilton'ı F1 gridinde görmemek gerçekten tuhaf olacak gelecek sene.
Bakalım. Dediğim gibi bu arada yeni sezon için çok güzel planlarım var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde kaçırmazsınız gelişmeleri. DRS açıldı. 3. turda DRS açılıyor biliyorsunuz.
DRS is being enabled this lap. You can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Şimdi bakalım Magnussen ve Piastri'yi geçmeye çalışacağız. Piastri'yi daha kolay geçeriz. Çünkü sert lastiklerle yarışa devam ediyor kendisi.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Magnussen ise bir tık daha zorlayabilir ama geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım burada bir fırsatımızı deneyeceğiz. Haas pilotuna karşı. O da önündeki McLaren'e karşı arayı kapatmaya başladı. Evet, santim santim arayı kapatıyoruz. Haas pilotu içeriye doğru kapandı. Bize dışarıyı bıraktı. Dış bölümden gelmeye devam edeceğiz ve Oscar Piastri'ye karşı atak yapma girişiminde bulundu ve temas ettiler. Bu da bizim atak şansımızı bitirmiş oldu maalesef. Şimdi DRS'yi açıyoruz. Magnussen'i geçmek üzereyiz derken karşı atak var. İkinci sektör sonunda Haas pilotu pes etmedi ve sanki sözlerimi duyarmışçasına o kadar kolay geçemezsin dedi. Ve Magnussen'in arkasında kalmaya devam edeceğiz. İkinci DRS düzlüğü öncesinde frenleme bölgesinde içeriye doğru dalmasa daha geç fren yapıp geçecektim ama orada bir tuhaf an yaşandı. 5. turdayız. Ön bölümde Oscar Piastri Magnussen'e geçildi şimdi. Ve Piastri çizgiyi bayağı bir kaybetti. Magnussen'in sert hamleleri sonrasında. Şimdi DRS'yi açıyoruz. Genç yeteneğin peşindeyiz. Hava koridorundan faydalandık. İçeriye doğru geçiyoruz ve McLaren'i geride bırakıyoruz bu şekilde. Bu arada karşı atak çabasında bulundu. Ama yerimizi koruyabildik. Bu arada bu araçla bir sezon geçirdik ama görünüşü halen daha çok güzel. Yani bence F1 23 oyunundaki en güzel araçlardan birisi. Oyunda şu anda oyun açısından düşünürsek gerçek hayatta da Williams'ı beğeniyorum ama oyun açısından bence ilk üçte yer alacak bir güzelliğe sahip. Bunu da söylemem gerekiyor. Evet, Magnussen DRS mesafesinden kaçmayı başardı. Burada artık biraz daha erken pit hamlesini düşünüyorum. Bu şekilde belki Ocon'u yakalayabiliriz düşüncesine de sahibim ama bakalım göreceğiz. 7. turun sonunda pite doğru yöneliyoruz. 2 tur daha erken pit yapacağız. Bu bize yarışın orta bölümünde sıkıntı çıkartabilir ama bu şekilde Magnussen'e geçme imkanımız olabilir. Sezonun normal şartlar altındaki son pit stopu Williams mekanikerleri bu sene kusursuzdu.
2.3 saniye yine gayet iyi bir pit stop derecesi.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Williams mekanikerleri bu sene hiç hata yapmadılar.
We're happy with that one. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Sürekli istikrar konusunda iyi bir konumdaydı mekanikerlerimiz. Bu arada pit çıkışında soğuk lastikler biraz bizi dışarıya doğru savurmuş olsa da bu lastikleri bir an önce ısıtıp iyi dereceler çıkartmamız gerekiyor. 8. turun 3. sektöründeyiz. Ön bölümde bir Haas pite giriyor gibi. Magnussen pite girecek. Bakalım, geliyoruz son sektör. 2021 yılında Abu Dhabi bayağı bir değişmiş oldu. Neyse ki değişti. Gerçekten önceki halinde sürüş yapmak rezalet bir seviyedeydi. İşkence gibi. Ama 2021'de değişince biraz daha iyi bir pist düzeni elde ettik. Neyse ki böyle bir değişikliğe gittiler. Bu arada Magnussen önceki turda pite geliyormuş gibi göründü ama bu turda pite girmiş ve kendisini geçiyoruz. Esteban Ocon kıl payıyla önde kalmayı başardı diyebiliriz. 2.4 saniye, belki bir tur daha olsa geçebilirdik Ocon'u. Evet, diğer isimlerin de pite girmesiyle 10. sıraya çıkıyoruz ama halen daha pit yapmayan bir isim var. O da Nyck de Vries. AlphaTauri sürücüsü pite girince 9. sıraya çıkacağız. Magnussen peşimizi bırakmadı. İşte bu sene yaşadığımız en büyük sorun buydu. İstikrar konusunda bazen sıkıntı yaşadık sezon içerisinde. Bir pistte iyi olurken sonraki pistte puan almak için mücadele ettiğimiz anlar oluyordu ve bu yarışta onlardan birisi gibi Magnussen şimdi DRS ile öne geçmeyi başardı. Tabii bir de sıralama turlarındaki benim kötü turumun da etkisi var. Biraz daha o konuda rahat davrandım diyebilirim açıkçası. Şimdi hava koridoruyla geliyoruz. Magnussen içeriye doğru kapanıyor. Dışarıyı bırakacak bize. Daha geç fren yapıyoruz. Burada tutunabilirsek geçişi tamamlayacağız. Williams'a karşı Haas mücadelesi. 3. sektördeki yavaş virajlar öncesi öne geçmemiz gerekiyor ve Magnussen'i geçiyoruz. Güzel. Umarım Nyck de Vries pite girmez ve DRS alabiliriz. Yoksa işimiz zor olacak. Şu aşamada DRS'ye ihtiyacımız var. Maalesef pite doğru yöneldi. Zaten istediğimizin olduğunu gördüğümüz anlar çok sınırlı. 9.
Okay, gap ahead is 5.3 seconds.
sıradayız. Esteban Ocon ve Pierre Gasly önümüzdeler. Alpinler de bir ara form yakalamıştı Brezilya civarında. Ama bu yarışta onlar da bizim gibi geriye düştüler.
Birinci sektör sonunda Kevin Magnussen içeriye doğru atak yaptı. Bayağı bir dış çizgiden dönüyorum ki bu şekilde daha fazla düzlük hızı taşıyabildik. Yaklaşıyoruz Kevin Magnussen'e. Bakalım 351 kilometreye çıkabilecek miyiz? Dışarıya doğru yöneliyoruz ve Kevin Magnussen'i geçiyoruz. Fakat frenajı çok iyi yakalayamadık ve bu da Magnussen'e karşı atak fırsatı verebilir.
Good job. Nice overtake.
ERS'mizle beraber önde kalmaya çalışacağız. Şimdilik güvendeyiz gibi. Tabii Abu Dhabi'de olunca akıllara 2021 sezon finali geliyor. Gerçekten çok karışık bir yarıştı. Yıllar boyu konuşulacak bir yarış. Ve arka tarafta Oscar Piastri. O da mücadeleye dahil olmak üzere. Kevin Magnussen şimdi DRS düzlüğüne çıkarken yakın olmaya çalışacak. 0.3 saniyelik bir fark söz konusu. Burada güvendeyiz ama sonraki DRS düzlüğünü bilemeyeceğim. Oscar Piastri çok yüksek bir hız farkıyla geldi. İçeriye doğru atağını yaptı. DRS alabilmek adına bayağı bir yavaşlıyoruz bu bölümde.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Şimdi DRS'yi açıyorum McLaren'e karşı ve kaybettiğimiz sırayı geri alıyoruz bu şekilde. Bu arada Oscar Piastri 3 sene daha McLaren'le devam edecek. Kendisi çaylak yılına rağmen muhteşem bir yıl geçiriyor ve bu arada yaptığımız hata sonrasında Oscar tekrar öne doğru geçmeyi başardı. Gerçekten burada güzel bir grup oluştu. Alex Albon Williams'ta yarışmıyordu. Aston Martin'e geçince artık hırsa mı kavuştu bilmiyorum ama bayağı bir yaklaştı. Genel sezon boyunca asla bize yakın olamadı. Aston Martin de şu anda yakın bir konumda.
Gap to your teammate behind is 11.9 seconds.
Ama gerçekten Albon gerçek hayatta gayet iyi bir performans ortaya koyuyor. Ancak oyunda bunu göremedik. Keşke görebilseydik. İyi bir takım arkadaşına ihtiyacımız var. Evet, 15. turun ikinci sektörünü noktalıyoruz. Oscar kaçmaya devam ediyor. 16. tura giriyoruz ve fark 0.9 saniye. DRS'yi kaybetme olasılığımız çok yüksek. Hatta kaybettik. Evet, Magnussen'e karşı farklı bir strateji yapmak zorundayız. Birinci sektörde biraz daha geç fren yapıyoruz. Dış çizgiden dönüp bu şekilde düzlüğe daha iyi bir hız taşıyabildik ve bu da Magnussen'in çizgisini bozdu. Albon belki yaklaşabilir. O da yavaş yavaş geliyor. İki araca birden geçilmek üzereyiz. Ve birinci DRS düzlüğünde iki sıra kaybettik.
Şimdi karşı atak sırası bizde olacak. İki hava koridoru birden ve DRS etkisiyle geleceğiz.
Okay, slot in behind and try to keep up with them. There might be an opportunity to take the place back.
Alex Albon savunmasız bir konumda. Aston Martin'e hem içeriden hem de dışarıdan atak var. İkinci sektör sonunda iki aracı birden geçmek üzereyiz. Magnussen direnmeye devam ediyor. Alex Albon peşimizde ve iki aracı da geçiyoruz. Tekrar puan barajındayız. En ufak bir hatamızda iki sıra birden kaybedip 12. sıraya düşebiliriz. O yüzden son yarışı puanla bitirmemiz gerekiyorsa hata yapmamak zorundayız. Gerçekten çok yakın. 0.1 saniyelik bir fark var. Dışarıya doğru savrulunca kendisine karşı büyük bir vakit kaybettik. Şimdi iç çizgiden yerimizi korumak zorundayız. DRS avantajı bizde olacak. Yani burada hiçbir şekilde direnme şansı yok. DRS ile beraber geliyoruz. ERS'yi açmamıza bile gerek olmadı. Ve 17. turun ikinci sektöründe Albon'u geçiyoruz. Tabii şimdi sıra Alex Albon'da olacak. Tam bir DRS savaşı var. Dışarıya doğru kapandık. Sonrasında içeriye doğru geçiyoruz. Alex Albon'a dışarıyı verdik. Williams'la önde kalma çabamız devam ediyor. Albon'a karşı lastik lastiğe mücadelemizde galip ayrılan taraf oluyoruz bir kez daha. 3 tur kala gerçekten işler iyice kızışmış vaziyette. ERS konusundaki güncellememiz bu yarışa gelse gerçekten güzel olabilirdi. Ne yazık ki olmadı. Evet, artık önümüzde 2 tur kaldı. 18. turu da sayarsak 3 tur var. Gerçekten baskı çok yüksek. Las Vegas'taki hızımız burada yok.
Got a gap of around 4 seconds between you and the next car.
O yarışta da gerilerden başlamıştık ama tempomuz gayet iyiydi. Albon bu arada öne doğru geçmeyi başarsa da dış taraftan geldik ve daha yüksek bir hız farkına sahibiz. DRS olmasa kesinlikle geçecektik. Şimdi bakalım Albon'a karşı DRS'yi beklemeyeceğim bu kez. Daha iyi bir çekiş yakalamaya odaklandık ve Albon'a karşı güzel bir fark açıyoruz. 0.3 saniye civarında. İkinci sektör sonunda dışarıyı bıraktık ve Albon'a karşı kaybettiğimiz sırayı tekrar geri almak üzereyiz. Önceki turların aynısı. Albon bu kez pes etmedi ama neredeyse bariyere çarpacaktı. Ayağını gazdan çekiyor Taylandlı sürücü.
19. tura gidiyoruz. Yani ERS seviyemiz gayet iyi bir durumda. İlk DRS düzlüğüne çıkarken bu muhtemelen %20 civarında olacaktır ve yeterince önde kalmak için yeterli bir seviye diyebiliriz.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Tabii Alex Albon muhteşem bir çekiş yakalamazsa birinci sektör sonunda dışarıdan bir gelmeyi denedi. Bu kez daha farklı bir çizgi tutuyoruz. Alex Albon çıkarken yine hata yaptı ve gayet güvenli bir mesafedeyiz.
Okay, final lap.
Son tura giriyoruz.
Let's go. Final lap.
Williams'la beraber ilk sezonda galibiyetler aldık, pole aldık, podyumlarımız oldu. Güzel anlarımız, zorlandığımız anlar da oldu. Bu muhteşem sezonda gerçekten birçok duyguyu birden yaşadık. Birinci sektör sonunda Kevin Magnussen günün son puanı için gerçekten çok fazla zorluyor bizi. Şimdi bakalım dışarıdan geldik. ERS avantajımız olsa bile Kevin Magnussen'de DRS var. Yarış başından bu yana bizi bırakmadı. Burada güzel bir çekiş yakalamak zorundayız. Ve Magnussen'e karşı güzel bir fark açıyoruz. 0.3 saniye. Alex Albon Magnussen'i geçecek ama bizi geçebilmesi için yeterli mesafesi yok. Son sektörde bu sezondaki muhteşem anlarımızın hatırına motor sesiyle bu aracı son kez sürüyoruz. Damalı bayrak sallandı ve yorucu geçen sezonun ardından birinci sezonu muhteşem bir noktada bitiriyoruz.
All right, race over.
10.
Take care of the car on the way in.
sırada tamamladık yarışı ve Max Verstappen dünya şampiyonluğunu ilan etti.
Begin, and well-earned they are indeed. It might have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, competing at this level at the very top is anything but simple.
Bu şekilde Red Bull zaten takımlar şampiyonasını aldı. Hedefimiz gelecek yıl bu tabloyu tersine çevirebilmek.
There's no catching them now, though. We have a new World Drivers' Champion.
Russell da sezonun son yarışını kazandı bu şekilde.
Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
I feel like consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap. If you can do that.
We also crowned a champion today, as their lead at the top is now an insurmountable one.
10. sırada bitiriyoruz. Günün sürücüsü seçildik. Logan Sargeant 17. bitirmiş.
What a great year it's been for Formula One.
Hamilton'ın ismi gri bir konumda.
Some amazing talent out on the track today.
Maalesef Hamilton'a veda ediyoruz. 7 kez dünya şampiyonu artık aramızda
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
But there's no question in my mind, it has to go to George Russell.
olmayacak. Williams'ı tek başımıza sırtlamış olduk ve takımlar şampiyonasını 4.
What a performance!
sırada bitirdik. Gelecek sene kural değişimi var ve biz buna güzel hazırlandık. Umarım sıkıntı yaşamayacağız. Kaynaklarımızla beraber gelecek seneye hazırız. Güncellemeler devam edecek. Bu sezon izleyip takip edenlere, abone olanlara, videoyu beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Gelecek sene gayet güzel değişikliklerle karşınızda olacağım. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına bu sezonla ilgili en beğendiğiniz anı da yazabilirsiniz.
We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for the weekend has failed.
Sonraki videolarda ve sezonlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen.
You're not currently in a rivalry. Sooner or later you'll.